Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kutu açılımı yapacağız. En son hesapta da yapmıştık bugün. Hiçbir şey çıkmamıştı. Şimdi burada da yapıyoruz. İlk önce bir savaş kutumuz var. Lütfen karakter çıksın. Bismillahirrahmanirrahim. Ama buraya çıkmaz. Buraya çok çıktı zaten. Penny arkadaşlar ödüm koptu. Karakter çıktı ama çok güzel bir karakter çıkmadı ama olsun, karakter çıktı. Bu hesap coşuyor. Mega kutudan da bir şey vermeyecek. Mega kutulardan aslında hiçbir şey vermiyor. Çünkü e, ya şuna bakın ya. Penny yeni çıktı. Çok mutluyum. Ama hiç güzel karakterler çıkmıyor. Yani çok iyi değil. Ama daha bin altı yüz bir kupayız. on beş karakter. Penny daha sıfır kupa iki seviye. Arkadaşlar şu işe bakın ya. En son hiçbir şey çıkmamıştı. Şimdi bir şey çıktı. Çok mutluyum. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.